Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl diyeyim şimdi? Yani Craftman oynayacağız. Hepsine eşit şey yapayım. Bak tarıma basan ben de ona basarım. Arkadaşlar havuz yapmıştım. Anana. Oruçluyken bile video çekiyorum ya. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ya oruçluyken bak, oruçluyken video çekiyorum. Bir de hastayım. Ana. Aa, sesim kısıldı. <coughs> Ay, ananı. <laughs> Ne bakıyorsun amına? Ya bu <laughs> ya Allah, ne bakıyorsun ya orospu? Tek attım lan, what the fuck.
Hepiniz bittiniz. Bana saldırmayacaktınız oğlum. Sen hayırdır? Bana vuramasın. Bana vuramasın. Bana vuramasın. Bana vuramasın. Bana vuramasın. Bana vurmayacaktınız oğlum. Bak beni öldürün. Tamam. Yeniden doğ. Eşyalarımı almayacağım mı? İntikamımı almayacağım mı? Ananı sikerim bak. Ya anasınınki. Yeter lan. Sen mi vuruyorsun lan sabahtan beri? Yeter ha. Öyle ölürsün adam. Senin şimdi amına koydum. Kaç amına. Kaç. Kaç.
Git abi çağır hadi. Ne oldu? Git abi çağır ki yemek yiyeceğiz. Yusuf Kerim hadi. Duydun mu?
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Ha bunları şey yapayım. Arkadaşlar havuzumu yapamadım ama. Hadi görüşürüz arkadaşlar.